Ben çok kötü olmaya başladım. Ee, bitirebilir miyiz artık videoyu? Yani bence sınırı doldurduk biz. Kotamızı aştık gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, bugün ee, bugün cumartesi, hafta sonu. Bugün moralinizi hiç bozmak istemezdim ama bugün çok mide bulandırıcı bir videoyla karşınızdayım. Mide bulandırıcı dememden anlamışsınızdır. Bugün Çin mukbang videolarını izleyeceğiz. Bu videoyu sonuna kadar izleyen net bordo berelidir abi yani. Bu videoyu sonuna kadar benle birlikte izleyene helal olsun ya. Ha bu arada bak, benim şöyle bir Instagram hesabım var, görüyor musun? Bak bak burada bir tane netlemiyor şu an ama netle lan. Netle bak, gördün mü? Bak bu benim Instagram hesabım. Beni oradan bir takip edersen çok mutlu olurum artık. Bak çok aktifim burada. Burada daha çok görürsün beni. Neyse, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık derken şu görüntüye bir bakar mısın? Allah'ım lütfen bizim midemize mukayyet ol ya Rabbim, şu görüntüye bir bak. Yani böyle sanki kılcal damarlar böyle e, var gibi. Onları sanki yiyor gibi ama bu ne? Ahtapot falan mı yiyor? Ne yiyorsun sen ya? Bak üstüne bir de sos döktü. Garip bir sos daha döktü. Evet, şu an midem yavaş yavaş böyle bir hareketlenmeye başladı. Ay. Evet, neden böyle bir video çektiğime ben de anlam veremiyorum ama bunlar niye böyle yemekleri yiyor ona da anlam veremiyorum. Yani en çok anlam veremediğim şey de o zaten. Fazla göz teması kurmak istemiyorum şu videoyla. Yani sizle kursam yeterli benim için. Ama <laughs> bunu nasıl yiyorsunuz kurban olduklarım ya. Bu ne abi? Ne iğrenç bir şey bu. Bir de şey yani bak üstüne sos döküyor. Daha mı lezzetli hale geliyor bilmiyorum ama bak sosu döktü, ısıracak şimdi. Ah. Ee arkadaşlar daha da nasılsınız? Hafta içi okulunuz nasıl geçti? Onlardan bahsedin. Boş verin videoyu ya, sohbet edelim <laughs> biraz. Bak şuna bak. Bak bak Allah'ım. Allah'ım. Neydi o yediği? Salyangoz falan mıydı? Bu ne abi, ne garip ya. Bir şey diyeyim mi? İlk başta baktığın zaman şöyle hafif bir ıspanak mı acaba diye bak görüyorum e, yemeği. Hani acaba ıspanak falan mı yiyor diye. Ama çok garip bir yiyecek. Daha önce benim hiç görmediğim, hiç tatmadığım, yani gözümün gördüğü bir şey değil şu yedikleri şey. Ne yiyorlar hiçbir fikrim yok. Bak şuna bir bak. Şimdi bu ne abi? Bunu bir de sosa bandırıyor, bilmem bir sürü şeyle. Iy Allah'ım. Neyse, boş verin orayı. Boş verin. Mideniz bulandığı zaman bana bakın. Böyle benimle sohbet etmeye çalışın. Benimle göz teması kurun.
Hasbinallah. Bir şey diyeyim mi? Bak Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim sen bize sabır ver. Abi bir şey diyeceğim. Bu hayvanlar hareket ediyor. Bunları yemeyeceksin değil mi? Hayvanlar hareket ediyor ya. Canlı canlı yiyor. Canlı kanlı yiyor ya hayvanları. Bak. Bak hareket, yemin ederim hareket ediyor ya. Abla bunları yiyeceğim deme ya. Rica ediyorum bunları yiyeceğim deme yani, ben yoksa şuraya oturup yok direkt bayılırım. Oturmama gerek yok. Şuraya şöyle pat diye düşerim aşağı yani, haberin olsun. Allah'tan onu yediği videoları göstermedi ama bak bunu yiyor herhalde. Allah'ım ne tuhaf yiyecekler bunlar. Pişirdikten sonra hangi hayvanın olduğunu da anlayamıyorum ya. Bu hangi hayvan bu? Ya neden böyle yiyecekleri tadıyorlar onu da anlamıyorum. Yani o kadar nimet var ya, Rabbim o kadar nimet indirmiş. Bunlar gitmiş hep yenmeyecek şeyleri yiyor ya. Ya gerçekten tadı acaba güzel mi? Ya gerçekten bu tatmak istediğim için falan sormuyorum bunu. Gerçekten lezzetli olduğu için mi yiyorlar? Yoksa videolar izlensin diye mi? Yani yaptıkları videolar milyonlara ulaşsın, para kazanalım diye mi? Ya abi sağlığına zarar. Baktığın zaman bu tarz şeyler bilmiyorum haram mı ama garip yani, çok yenmeyecek hayvan. Yarasa bile yiyor bunları ya. O kadar da değil abi, şuna bak. Ne yediği belli değil. Hasbinallah. Yani yemek terörü dedikleri şey aslında tam olarak bu arkadaşlar. Ondan sonra virüs çıktı. Ondan sonra virüs evrim geçirdi. Mutasyonlu virüs çıktı. Böyle şeyler yemeye devam ederlerse bunun daha çok şeyleri çıkar. Şuna baksana ya, yediği şeye bak Allah'ım. Size böyle bir video izlettiğim için çok üzgünüm. Ama bazen de aksiyon gerekiyor biliyor musunuz? <laughs> Şuna baksana. İğrenç ya. Ne yediği belli değil. İğrenç bir şey. Görüntüsü bile iğrenç. Yani görüntüsünden hoşlanmadığın bir şeyi zaten yiyemezsin. Mesela çoğu kişi midyeyi yemez. Mesela ben yiyorum midyeyi. E benim hoşuma gidiyor ama bazılarının görüntüsü hoşuna gitmiyor, yemiyor. E, bazıları farklı bir şey söylüyor falan. Ya onun gibi bir şey düşünün bunu. Ama bu gerçekten görüntü çok kötü yani, birisinin beğenebileceği bir şey değil. Yani şu yemeği herhangi biriniz beğenebiliyor mu? Bak aranızda mesela midye yiyen vardır. Ama şunu yiyebilen birileri çıkar mı aranızdan desem imkanı yok, çıkmaz. Bu hayvanın neresi <laughs> acaba? Onu çözmeye çalışıyorum şu anda. Bu mide bunu nasıl kaldırıyor anlamıyorum ki.
Kusacağım şimdi. Poşet var mı? Bana bir poşet lazım acil. Kusmam gerekiyor. Evet, yine garip yiyeceklerimizin üzerine sos döküyor. Bak bu sefer yemin ederim daha önce hiçbir videomda bu kadar olmamıştım ama bir mide bulantısı geçirmeye başladım ben. Ve şu dakikaya kadar halen izleyebilen varsa helal olsun. Yorumlara bekliyorum kimler benimle birlikte sonuna kadar izledi. Yani şu dakikayı hemen yazın, bak ben bu dakikada buradaydım diye. Helal olsun, hepsine kalp atacağım lan. Helal olsun size. Lan bu ne? Köpek balığı mı yakaladın? Allah'ım. Oğlum bu vallahi bir deniz canlısına benziyor ağzından gördüğüm kadar. Anam bu ne? Bu ne bu ne? Hayır bu köpek balığı değil de. <laughs> Şu sağdaki mazot muydu bu arada? Döktü. Allah'ım hala bir şeyler döküyor. Ya bunu gerçekten arkadaşlar şöyle bir tadına bak deyip ağzınıza verseler acaba ne yaparsınız? Bir daha yemek falan yemem herhalde. Bunu yiyecek misin abla, merak ettim. Dur bakayım. Vallahi merak ediyorum, bunu yiyecek misin? Abla kurban oldum. Bir şey daha mı döküyorsun? Aa, farklı bir sos da, acı sosu döküyor sanırım tatlandırmak için. Anlamıyorum ki, baha, farklı bir baharatları var. Sürekli onu koyuyorlar yemeklerin üzerine ya. Tek anlamadığım şey de o. Aynı sosu sürekli her şeyin üzerine koyuyorlar. Başka bir şey yok. Arkadaşlar, arkadaşlar. Kuyruğundan yemeye başladı bir de. Benim midem kaldırmıyor. Yemin ederim var ya artık yani çıktı çıkacak şuradan. Ya siz nasıl, ne kadar iğrenç insanlarsınız ya. Sizde hiç mi mide yok? Hiç mi vicdan yok? Yani vicdandan kastım, evet balıklar yenebilir özelliklere sahip olan hayvanlar. Evet balık yiyor muyuz? Yiyoruz evet, ama böylesi iğrenç değil mi? Ya bunların yaptıkları çok iğrenç. Şuna bir bakar mısın? Ne diyeyim? Allah ıslah etsin. Yani bilmiyorum, ben bugün tatlı yemeğe gitmeyi düşünüyordum. Artık midem hiçbir şeyi kaldırmayacağı için tatlı yemeğe de gitmeyi düşünmüyorum. Bugün sanırım hiçbir şey yemem ben. Midemden hiçbir şey geçmez. Bunlar durmadan gözümün önüne gelir benim. Şuna bir bakar mısın? Ne iğrenç yiyecekler abi. Bir de bazı yedikleri şeyler hareket ediyor ya. Daha hayvan canını vermemiş be kardeşim. Ay. E Instagram'dan takip ettiniz mi? Dur bakayım mı Instagram'dan kimler takip ediyor şu bildirimlere? Ben orayla göz temasını kestim. Bakayım be. Aa, Instagram'dan birileri geliyor. Bak Instagram'dan takip edenlerin isimlerini diğer videoda okusam mı acaba? Dur bakalım. Takip ederseniz okurum. <laughs> Ah. <coughs> Ben çok kötü olmaya başladım. Ee, bitirebilir miyiz artık videoyu? Yani bence sınırı doldurduk biz. Kotamızı aştık gibi geliyor bana. Abla dur, kurban oldum, dur artık. Yeter bak, bu gırtlağına kadar aldın, yeter. Aa yeter. Bir de zorluyor kendini hala. Gebereceksin lan. Arkadaşlar hadi kapatalım. Bence de kapatalım artık. Şuna bak. Şuna yedi iş. Bunu izlemeyelim. Rica ediyorum, izlemeyelim bunu. Ya duramıyorum da şu şuna bir bakar mısın? Şu iğrençliğe bakar mısın? Ya ben artık yok, dayanamıyorum. Arkadaşlar e, dayanabilen varsa yorumlara hepinizi de bekliyorum yani. Bak hala sos dökmeye devam ediyor ablamız. Ben daha fazla izleyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarzdan videoların daha çok gelmesini ister misiniz bilmiyorum ama e, isterseniz eğer like atarsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.